General Dynamics F-111 Aardvark. General Dynamics F-111 Aardvark emekliye ayrılmış süpersonik orta menzilli çok amaçlı bir savaş uçağıdır. F-111'in üretim modelleri saldırı, stratejik bombalama, keşif ve elektronik harp rollere sahipti. Aardvark adı uçan hayvanla algılanan benzerliklerinden türetilmiştir. Uzun bir burun ve alçak seviye, arazi takip etme yetenekleri yer domuzu kelimesi, Afrikaans dilinde toprak domuzu kelimesinin kısaltılması olarak ortaya çıktı ve bu F-111'in Avustralya hizmeti sırasında domuz takma adının kaynağıydı. 1960'larda Robert McNamara'nın TFX programı kapsamında General Dynamics tarafından geliştirilen F-111, değişken kanatlı kanatlara, art yanmalı turbofan motorlara ve düşük seviyeli yüksek hızlı uçuş için otomatik arazi takip radarına öncülük etti. F-111 ilk geliştirme sırasında büyük ölçüde motorlarla ilgili sorunlar yaşadı. Amerika Birleşik Devletleri donanmasına yönelik bir savaş uçağı çeşidi olan F-111B üretimine önce iptal edildi. Uzun menzilli müdahale de dahil olmak üzere uçak gemisi tabanlı roller için tasarlanmıştı. Daha sonra FB-111A stratejik bombardıman uçağı ve F-111'in elektronik savaş uçağı gibi çeşitli özel modellerde geliştirildi. F-111 1967 yılında Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nde hizmete girdi. Avustralya Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde F-111 siparişi de verdi ve 1974'te F-111C'yi kullanmaya başladı. Mart 1968'de gibi erken bir tarihte USAF F-111'leri aktif savaş durumlarında konuşlandırıyordu. Bu tip uçak Vietnam Savaşı'nın ikinci yarısında düşük seviyeli kara saldırısı görevlerini yürütmek için yoğun bir şekilde kullanıldı. 4000'den fazla savaş görevinde uçarken sahada yalnızca 6 savaş kaybına uğradı. F-111'ler 1991 yılında Körfez Savaşı'nda da katılmıştı. F-111F'ler başarısız saldırı görevine karşılık 3,2 başarılı saldırı görevini tamamladı. Soğuk Savaş sonrası bütçe kesintileri nedeniyle bakımı nispeten pahalı olan USAF 1990'larda F-111 filosunu emekliye ayırmayı seçti. Son F-111F'ler 1996'da geri çekilirken geriye kalan EF-111'ler de 1998'de yola çıktı. USAF hizmetinde F-111'in yerini orta menzilli hassas saldırı görevleri için F-15E Strike Eagle aldı. Süpersonik bombardıman uçağı rolü ise daha da arttı, B-1 Lancer tarafından üstlenildi. Kraliyet Hava Kuvvetleri son F-111C'nin kullanımından kaldırıldığı 2010'a kadar bu tipi çalıştırmaya devam etti. Lockheed Martin F-35 Lightning II piyasaya çıkana kadar geçici bir önlem olarak Boeing F/A-18E/F Super Hornet'a görevi devredildi. Geliştirme süreci, erken gereksinimler. Mayıs 1960'ta bir Amerikan CIA U-2 keşif uçağının SSCB üzerine düşürülmesiyle suçlanan U-2 olayı ABD hükümetini şaşkına çevirdi. Olay ABD-Sovyet ilişkilerine büyük zarar vermenin yanı sıra Sovyetler Birliği'nin 18.000 metre üzerindeki uçaklara ulaşabilen bir karadan havaya füze geliştirdiğini göstermişti.
Sonuç olarak Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Stratejik Hava Komutanlığı ve RAF Bombardıman Komutanlığı'nın ses altı yüksek irtifalı Boeing B-47 uçaklarını SSCB'ye gönderme planlarının çok daha az uygulanabilir olduğunu anladı. Haziran 1960'da USAF, Sovyet hava savunmasının çok düşük irtifalarda ve yüksek hızlarda delebilen uzun menzilli yasaklama saldırı uçağı için SOR 183 spesifikasyonunu yayınladı. Spesifik olarak en az 800 mil alçak irtifa uçuş kapasitesine sahip olacaktı ve bunun için 400 mili Mach 1.2'den az olmayan bir hızda geçecekti. Ayrıca spesifikasyon, uçağın uzunluğu 3000 fiti aşmayan kısa hazırlıksız pistlerden operasyonlara izin verecek kısa kalkış ve iniş STOL yeteneklerine sahip olmasını gerektiriyordu. Taktik Savaşçı Deneysel Programı TFX. Ocak 1961'de Robert McNamara Savunma Bakanı olarak atandığında hem USAF hem de donanma yeni bir uçak arayışındaydı. İki silahlı kuvvetin aradığı uçak ağır silahlar ve yakıt yükleri taşıma ihtiyacını paylaşıyordu. Yüksek süpersonik hıza ve ikiz motorlara sahipti ve iki koltuk ve muhtemelen değişken geometri kanatlar kullanıyordu. 14 Şubat 1961'de McNamara her iki gereksinimi de karşılayacak tek bir uçağın geliştirilmesini incelemek üzere hizmetlere resmi olarak talimat verdi. İlk çalışmalar en iyi seçeneğin tasarımı USAF gerekliliklerine dayandırmak için donanma için değiştirilmiş bir versiyonunu kullanmak olduğunu gösterdi. Haziran 1961'de Bakan McNamara, USAF ve donanmanın programlarını ayrı tutma çabalarına rağmen taktik savaş uçağı deneysel TFX programına devam etmesini emretti. Kasım 1962'de McNamara, USAF ve donanma versiyonları arasındaki daha fazla ortak nokta nedeniyle General Dynamics'in teklifini kabul etti. Boeing uçağı ana yapısal bileşenlerinin yarısından azını paylaşıyordu. 21 Aralık 1962'de General Dynamics TFX sözleşmesini imzaladı. Tasarım aşaması. General Dynamics'in tasarım ekibi Robert H. Widmer tarafından yönetiliyordu. Taşıyıcı tabanlı avcı uçakları konusundaki deneyim eksikliğini fark eden General Dynamics F-111B'nin montajı ve testi için Kasım 1963'te Grumman ile birlikte çalıştı. Grumman ayrıca F-111A'nın arka gövdesini ve iniş takımlarını da inşa edecekti. General Dynamics ve Grumman ekibi menzil, silah yükü ve uçak ağırlığı konusunda iddialı gereksinimlere karşı karşıya kaldı. Dolayısıyla F-111 değişken geometri kanatlar ve art yanmalı turbofan motorları gibi askeri uçak üretiminde yeni olan çok sayıda özelliği bünyesinde barındıracak şekilde tasarlandı. 1968 yılında F-111B revize edilen taktik gerekliliklerinin yanı sıra ağırlık ve performans sorunları nedeniyle donanma tarafından iptal edildi. Avustralya kendi modeli olan F-111C'yi tedarik edecekti. Daha sonra USAF için geliştirilmiş F-111E, F-111D ve F-111EF modelleri geliştirildi.